Dur, çok güzel bir haberim var.
Yapın, Allah'ınızı seversiniz yapın abla, kurtarın beni ya.
Onu vereyim. Siz de bir nefes alın. Alalım mı dışarı arkadaşlar?
Hakimler, savcılara yalvarıyorum, kurtarsınlar beni buradan lütfen.
Bu arada. Tamam Egemen'cim bak güzel bir haber var. Tamam dedik, Selma'ya dedim ki ne gerekiyorsa Selma'cığım.
Yapılsın.
Özel avukatlık masraflarını da üstlenebilirim. Yeter ki ne gerekiyorsa yapalım. O derece yani. Değil mi? Yok çünkü bütün evlilikler kurtulsun isteriz de.
Parayı bile 2 günde bıktırdı.
Olmuyorsa da olmuyor.
Bıktırdı be abi, bıktırır yani, kadın bile bıkmış senden, o dereceye getirmişsin kadını 2 günde.
Ben bu
Ben nasıl bıkmayayım senden?
Ben
22 gün hayatımı söndürdün.
uzlaşmazlık ve tartışma ortamı, yani siz bir evde olsanız bir evlilik gider mi? Gitmez.
Gitmez ablacığım.
Tüm tecrübemizle bunu görebiliyoruz.
Kesinlikle bitmez. Ya
Bunu görmek için uzman olmaya da gerek yok. Çok güzel bir haber bu.
Şimdi fenomen ben olacağım.
Allah'ım dualarım kabul oldu. Gerçekten şunu gönülden söylüyorum. Burada duyurduğum, ya bu tabii ütopik bir şey ama benim gönlümden de bu geçiyor ya. Ben de biraz böyle bir insanım. Diliyorum ki duyurduğum her kayıp bulunsun. Diliyorum ki her çıkan şuradan gönül ferahlığıyla gitsin. Ya boşanmak mı istiyorsunuz? Boşanın.
Evet, evet ablacığım.
Mutluluk mu istiyorsunuz? Mutlu olun. Gerçeğinize kavuşmak istiyorsanız buradayız dedik ya. Ya Rabbim bence çok güzel bir işaret. Ben böyle alıyorum. Verdi. Bir günde bulundu. Dün duyurduğumuz kayıp kızımız. Ay bir alkış istiyorum herkesten ya. Oh! <laughs> Ay çok mutluyum. Vallahi çok mutluyum. Gamze Hanım hoş geldin.
Hoş bulduk İlkay Hanım.
Ne güzel bir haber aldık. Kavuştun mu? Sarıldın mı evladına?
Evet kavuştum. Sağ olun, teşekkür ederim. Allah razı olsun. İnşallah tüm kayıplarımız böyle tez zamanda bulunmasını diliyorum. Çok zor bir süreçten geçtik. Allah hep
Dün neler oldu? Bize başvurdun, konuştuk. Bir kere ben 15 yaşında olunca, bir kız çocuğumuz olunca bütün evlatlar, bütün canlar birbirinden kıymetli, bir yüreğim hoplamıştı. O yüzden dün yayını kestik. Bak dün yayının ortasında girdik. Ekip arkadaşlarım da çok tecrübeli gerçekten. Hepsini tebrik ediyorum. Bu kayıp konuları o kadar önemli, zaman o kadar önemli ki dediler. Bugün de bunun meyvesini aldık diye düşünüyorum. Sadece dün 5 gündür kayıptı 15 yaşındaki Buket. Ne oldu yayından sonra?
yayından sonra işte ben televizyonda her görüldüm, her yerde izlendiğim için bir vatandaşımız sağ olsun ihbar ediyor.
Yayında görüp ihbar ediyor emniyete.
Evet, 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 çocuklar görüldü diye. Allah ekiplerden razı olsun. Tüm polis ekiplerimizden, tüm emniyetlerimizden Allah binlerce kez razı olsun. Biz yayın bittikten sonra zaten akşam saat 7-7.30 sıralarıydı polis bizi aradığında.
çok güzel.
Yani ben Bu kadar rahatlamışken hani inşallah bütün aileler, bütün kayıplarını arayan insanlar benim gibi böyle rahatlar. Yani çok zor bir süreçten geçtik. Ama ben çocuğumun sesini duyana kadar tabii endişeliydim. Çocuğumun sesini de duyurdular ekip arkadaşlar. Allah onlardan razı olsun. Bugün de gittim, kendisini bizzat yurtta gördüm. Yurda teslim edildi geri çünkü yurtta olduğu için. Sarıldık. Bayağı bir şeyliği var, pişmanlığı var. Yani çok şükür sağ salim kavuştum. İnşallah bir daha Rabbim böyle bir şey göstermez. Hiç kimseye göstermesin.
Şimdi burada şey çok önemli. Pişman olmuş olması. Çünkü Buket öyle kaybolmuş gibi değil, kaçmış gibiydi zaten. Pişman dedin ya, o çok önemli. Ne dedi sana? Yani bir daha yapmayacağım anne dedi mi, özür diledi mi Gamzeciğim?
Kesinlikle anneciğim hiçbir hata yapmayacağım diye söz verdi. Zaten ben de söylediğim gibi benim çocuğumun kötü hiçbir alışkanlığı yok. O yüzden şey yani.
Bu 5 gün, 5. günde bulundu ya, 5 gün nasıl geçmiş? Başına kötü bir şey gelmemiştir umarım.
Şey gelmemiş, sağ çok şükür hiçbir şey yapmamış.
Ne yapmış?
O yani arkadaşlarına uymamış. Hani eve gelmek istediğini dile getirmiş. Hani evime gideyim diye. O yüzden gelememiş.
Neredeymiş bu 5 gün boyunca Gamze?
5 gün boyunca arkadaşının evinde kalmışlar. Arkadaşının arkadaşının evinde. Ya o süreçte de anne ben zaten kendime hep dikkat ettim. Kendime sahip çıkmaya çalıştım. Ama çok hiçbir şey başıma gelmeden geri buraya işte senin için buraya gelmek istediğimi. Yani polislerin yakaladığında da yani bulduğunda da çok seviniyor zaten. Çok korkmuş. Bayağı bir endişeliydi zaten. Bundan sonrası inşallah daha iyi olacak.
İnşallah. Ben bir şey söylemek istiyorum. Yani bu çocuklar nelere kanıyorlar, neler düşünüyorlar. Ergenlik çok bambaşka bir zaman.
Arkadaş
Hayatında kendince bir sorunu mu var bilmiyorum ama ekip arkadaşlarım lütfen Buket'in numarasını ver. Bana ulaşsın, bize ulaşsın. Ben müsaade edersen şunu yapmak istiyorum. Özel bir ihtiyacı varsa, bir derdi sıkıntısı varsa biz onun ablası olarak, burada kardeşleri olarak da yanında olalım. Olur mu? Neden? Bir kere daha burada anons yaptırtmayın bana. Anlaştık mı?
ben
İnşallah tez zamanda evine de döner.
İletişim.
Şu an hala yurtta.
İletişim kurmak istiyorum. Şimdi ilk alkışı kime istiyorum biliyor musunuz? Yayında izleyip de ihbar eden vatandaşımız var ya, işte bu. Ben diyorum ya, birbirimizin aynasıyız. Birbirimize sahip çıkarsak yarın ihtiyacımız olduğunda da bize sahip çıkarlar arkadaşlar. Bu ihbarı yapan arkadaşımıza. Ay bu arada telefon numaralarımızı görüyorsunuz aşağıda. Emniyet teşkilatımıza hemen harekete geçen.
Bütün ekip arkadaşlarıma, her birinize alkışlar kocaman, Rabbim teşekkürler. Ben çok güzel bir işaret olarak alıyorum bunu. Öpüyorum sizi. Buket'le konuşmak istiyorum ama.
Ben de sizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Lütfen bütün anneler, bütün babalar kayıplarına çıkıp arasınlar. Böyle seslerini duyurdukları sürece hiçbir şey olmaz, korkmasınlar. Ben yani çok şey
Öpüyorum. Hadi güzel haberlerle devam edelim inşallah. Şimdi dün Rojin'in babası buradaydı. Türkiye'nin aradığı kayıp genç kız Rojin. Cansız bedeni Van Gölü'nde bulundu. Lakin dün Gerçekler Stüdyosu'nda öyle şeyler ortaya çıktı ki, öyle detaylar ortaya çıktı ki Türkiye'de ilk defa konuşuldu ve artık şundan eminiz. Ya söyleyebilir miyiz bunu Orhan Bey? Ha, dün siz söylediniz zaten.
Evet, söyle.
Vallahi bunca detaydan sonra artık eminiz ki Rojin kendi hayatına son vermiş olma ihtimali çok düşük.
Çok düşük, çok düşük, çok düşük.
Çok düşük.
Daha da fazla şeyler var, konuşacağız zaten diğer bölümde. Yani benim burada ben buna şimdi cinayet de diyemem teknik anlamda.
Tabii.
Fakat şunu diyoruz, şüpheli ölüm. Kesinlikle şüpheli. Adli tıp bizi aydınlatacak.
Şüpheli. Ya artık şüphelenmemek akıl kârı değil, imkansız.
Evet.
Dün çok önemli detaylar ortaya çıktı. Bakın cansız bedenin fotoğrafı gören Orhan Bey'in söyledikleri, aynı zamanda muayeneyi yapan, yani bulunduktan sonra Rojin muayenesini yapan doktorun adli tıp raporu öncesinde babaya itirafları dünün manşetiydi. Sorulacak sorularımız var. Van'dan canlı yayın yapacağız. Olayın önemli sürpriz bir tanığı var. Biz gerek Van'da gerek burada babaya bir söz verdik. Bu dosya çözülene kadar yanındayız dedik. Burada olmaya devam edeceğiz. Çok kısa bir aranın ardından Rojin'in babası ve yeni gelişmelerle stüdyodayız.